İslamoğlu diyor ki insahal hadisu fehüve mezhebi, yani delil sahihse mezhebim odur diyen İmam-ı Azam'ın kendisi, benim kafam da onun kafasına uygun diyor. Buna cevap olarak İslamoğlu'nun fıkıh takip metodu hiçbir zaman hadis sahihse benim mezhebim odur şeklinde kendini göstermemiştir ki bu sözü kullansın. Bu sözü kendine delil edinmesine artık biz değil de sohbetine topladığı avamın itirazı gerekiyor. Bu kadar çarpıtma ve uydurma karşısında orada bir dur bakalım diyebilmeli ve en azından yanlışa itiraz edebilmeli. İmam-ı Azam'ın kafası haşa İslamoğlu'nunki ile zerre benzerlik göstermiyor. İslamoğlu'nun hadis ve sünnet karşısındaki tavrı İmam Azam'ınkinden çok farklı. O nedenle neden İmam Azam'ın ismini geçiriyorsun sohbetlerinde? Veya ben de onun gibiyim, onu nasıl kabul ediyorsanız ben de kabul edin tarzında bir şey söylemiş oluyorsun. Bu sözün İmam Azam'dan ziyade İmam Şafii'ye nispeti meşhurdur. Yine bu Zerka bu söz hakkında bir grup kimsenin imamlardan tevatüre nakledilen hadis sahih ise benim mezhebim de işte odur ve bunun gibi tarzındaki sözlerini öne sürüp bakın imamlar da taklitten sakındırmıştır. Avam dahi olsa sahih hadis olduğunda kendi başına alıp amel etmesi gerekir. İmamlar bu sözlerle taklitten sakındırmışlardır gibi sözleri sıkça sarf ettiklerini görürsünüz. Bu kimselerin neden bu şekilde yanıldıklarını anlamak hiç de zor değildir. Zira bu imamların kitaplarını, görüşlerini vesaire okumayan bu kimseler tabii ki imamların sözlerini hakkıyla fıkıh ederek anlayamayacaklardır. Sadece ayda yılda bir kendi şaz görüşlerini desteklediğini zannettikleri bir iki cümle bulduklarında işin aslı astarını hiç araştırmadan ne bulsak kârdır mantığıyla öne süreceklerdir. Usulde mukarrer kılındığı üzere imamların mutlak sözlerini mukayyet sözlerine, umum sözlerini husus sözlerine, mücmel sözlerini mufassal sözlerine vesaire amletmek lazımdır. Yine bu imamların sözlerini siyakından koparmadan sözlerin içerisinde kullanmış oldukları lafızların delalet ettiği anlamlara özen göstererek dikkat etmek gerekir ki sözleri hakkıyla anlaşılmış olsun. Bir diğer ifadeyle sözlerin arasını cem etme metodunu işleve sokmak gerekir. Aksi takdirde imamın sözleri ya eksik ya da tamamen yanlış anlaşılacaktır. Yine bir diğer husus da imamların sözlerinin ne anlama geldiğini en iyi asıl itibariyle o imamın mezhebindeki muhakkik alimler bilirler. Bu alimler imamlarının söz ve görüşlerine çok geniş bir şekilde hakim oldukları için imamlarının sözlerinden ne kastettiklerini bizlere beyan ederler. Bu bağlamdan hareket ederim ki imamların hadis sahih ise benim mezhebim işte odur tarzındaki sözleri kesinlikle avam için söylenmiş sözler değil, ehil olan ve usul okumuş olan kimseler için söylenmiş sözlerdir. Bunun böyle olduğu imamlarının bizzat ashab içinde ittifak edilmiş bir husustur. Bu hususta İmam Şafii'nin hadis sahih ise benim mezhebim işte odur sözü hakkında Şafii alimlerinden İmam Nevevi şöyle der. Şafii'nin bu sözü sahih bir hadis gören herkesin işte bu Şafii'nin mezhebidir diye bu hadisin zahirle amel etmesi anlamına gelmez.
Aksine bu durum sadece mezhepte içtihat etme rütbesine ulaşanlar hakkında geçerlidir. Sahih bir hadiste karşılaşıp onun mezhep imamının görüşüne muhalif olduğunu gören kimse ne yapmalıdır? Şafi bir kimse mezhebine muhalif bir hadis görürse onu mutlak içtihat veya bahse konu olan bab ve mesele için gerekli donanıma yani alatül içtihat sahip olup olmadığına bakılır. Şayet böyle bir donanıma sahipse mezhepten bağımsız bir şekilde söz konusu hadisle amel edebilir. Böyle bir donanıma sahipse edebilir. Yani müçtehitse edebilir. Adam diyorsa ki ben çok büyük bir alimim, edebilir. Evet etsin. Öyle diyorsa kendi kendi içinden edebilir. Ama böyle bir donanıma sahip değilse, sıradan bir insansa, ilim talibi ise bunlar kesinlikle ben bir sahih hadis gördüm bununla amel edeceğim diyemez selefi kardeşlerimiz gibi. Şayet böyle bir donanıma sahipse diyor. Ancak içtihadı donanıma sahip olmamakla beraber hadise muhalif düşmek kendisine ağır geliyorsa konuyu araştırır. Şayet araştırma sonucu muhalif görüşe ilişkin tatmin edici bir cevap bulamazsa Şafii dışında herhangi bir imamın kendisiyle amel ettiği bir hadis ise onunla amel eder. Bu durum söz konusu şahsın kendi imamının mezhebini terk etmesi için mazeret olur. Nevevi İbn Salah'ın ifadesini uzun uzadıya naklettikten sonra şunları kaydet. İbn Salah'ın söylediği güzel ve isabetli bir açıklamadır diyor. Yani Nevevi seviyesindeysen, İbn Salah seviyesindeysen elbette ki bu konuda sahih bir hadis bulduysan içtihat edebilirsin. Bu seviyede değilsen uzak duracaksın diyor. Nevevi El Mecmu 1.64. Devam ediyoruz. Görüldüğü üzere Şafii mezhebinin en büyük imamlarından olan İmam Nevevi kendi imamının sözlerini bu şekilde açıklamıştır. İmamının o sözü ehil olan kimseler için söylediğini ifade etmiştir. Şimdi biz kendi mezhebinde ve imamının sözlerinin ne anlama geldiğinde muhakkik bir kimse olan İmam Nevevi'nin sözlerini mi alacağız yoksa İmam Şafii'nin çoğu sözlerinden habersiz olanların sözlerini mi? Herhalde aile içerisindeki aile reisinin kullanmış olduğu kelime ve cümlelerden ne kastettiğini en iyi aile efradı bilecektir. Zira aksini iddia etmek usule terstir. Şöyle ki yukarıda belirttiğim üzere imamların sözlerinin ne anlama geldiğini en iyi asıl itibariyle o imamın mezhebindeki muhakkik alimler bilirler. Bu alimler imamlarının söz ve görüşlerine çok geniş bir şekilde hakim oldukları için imamların sözlerinden ne kastettiklerini bizlere beyan ederler. Aynı şekilde diğer imamların da aynı tarzdaki sözleri hakkında kendi ashabının açıklamaları bu yöndedir. Meseleyi biraz daha tafsilatlı bir şekilde ve kısmen münakaşasıyla birlikte ele alacak olursak, imamların hadis sahih ise benim mezhebim işte odur sözünü öne sürerek imamların da taklitten sakındırdığını söyleyenlere sorarız. Sen imamların bu sözünü mutlakı üzerine mi alıyorsun? Şayet evet derse deriz ki mesela hadis sahih olsa ama bununla birlikte nesh olmuş olsa imamın mezhebi yine de o nesh olmuş sahih hadis midir? Şayet hayır derse ki mecburen diyecektir. Deriz ki iyi de az önce mutlak üzere yani kayıtsız şartsız kabul ettiğini söyledin. Şimdi sen nesh olması hariçtir diyorsun. Halbuki imamın hadis sahih olduğunda benim mezhebim odur sözü içerisinde nesh olup olmadığı şeklinde bir ayrım yer almıyor ki. Eğer derse ki hayır, imamın o sözünü kayıtlı hale alıyorum ve nesh olan sahih hadisleri dışında tutuyorum. Derim ki imamın o sözü içerisinde nesh olmuş olan hadisler hariç tutulmuyor ki. Eğer imamın o sözünü sadıksa kayıtsız şartsız alman gerekir. Aksi takdirde delil getirmen hatadır. Derse ki ben imamın diğer sözlerinde nesh olanları hariç tuttuğunu görüyorum. Derim ki öyleyse sana göre de imamın hadis sahih olduğunda benim mezhebim odur sözü tek başına senin savunduğun şey hakkında delil değildir. Çünkü sen de itiraf ediyorsun ki imamın bu sözünü tek başına almak problem oluşturmaktadır. Öyleyse bir daha imamın bu sözünü diğer sözlerle birlikte almadan delil getirme. Aksi takdirde senin de kabul etmediğin bir şeyi kendi lehine delil getirmiş olursun. Şimdi imamın bizzat kendi sözlerine bakalım. Nasıl olsa diğer sözlerine de bakılmasının şart olduğunda anlaştık. İmam Şafii Allah Azze ve Celle'nin dini hakkında şu kişinin dışında hiç kimsenin fetva vermesi helal değildir. Allah Teala'nın kitabının nesini, mensuhunu, muhkem ve müteşabihini, tevilini, nüzulünü, Mekki ve medenisini, onunla ne kastedildiğini ve hangi konu hakkında indirmiş olduğunu bilen, daha sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleri ve sünnetleri, nasih ve mensuh hakkında tam bir bilgiye sahip olan ve Kur'an'la ilgili olarak bildiği hususların aynını hadis alanında da bilen kimsedir diyor. Görüldüğü gibi İmam Şafii hadis sahih olduğunda benim mezhebim odur sözünü avam olsun olmasın herkes için değil, ehil olan kimseler için söylemektedir. Nasihi ve mensuh, muhkemi ve müteşabihi, tevili ve tenzili ve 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 bilmesini şart koşmaktadır. Aksine imamların fetva hususunda belli şartlar öne sürmeleri bu imamların avam için taklidin vacip olduğunu gördüklerini delildir. Aynı şekilde yukarıda belirttiğim üzere İmam Nevevi gibi Şafii fakihler de imamlarının sözlerini bu şekilde açıklamışlardır. Dolayısıyla imamların hadis sahihse benim mezhebim işte odur şeklindeki sözlerini taklitten sakındırmakla hiçbir alakası yoktur. Aksine yukarıda naklettiğim şartları öne sürmeleri bu imamların avam için taklidin vacip olduğunu gördüklerine delildir. Zira bu husus sahabelerin de menhecinde mukarrer kılınmış bir olgudur. Sahabe ehli olmayanların, usulden habersiz olanların fetva ve ders vermelerini yasaklardı. Sabit olduğu üzere bir gün Ali radıyallahu anh Küfe'de bir mescide girer ve o sırada bir adamın insanlara vaaz etmekte olduğunu görür. Vaaz eden o kişinin yanına birini göndererek nasih ve mensuh biliyor musun diye sorar. Adam da hayır bilmiyorum cevabını verince Ali radıyallahu anh der ki bizim mescidimizden çık ve burada kimseye vaaz verme. Hem kendin helak olduğun hem de başkalarını helak ettiğin benzeri ifadeler Huzeyfe radıyallahu anh gibi başka sahabelerden de ve birçok tabiinden de sabit olmuştur. Bu ümmetin en büyük fakih ve muhaddisleri taklidin vacip olduğunu icma etmişlerdir. Hiç kimse imamların sözü geçen ifadelerinden taklitten sakındırdıklarını anlamamış, aksine mezheplerin muhakkiklerinden birçok kimse avam için taklidin vacip olduğuna dair icma olduğunu zikretmişlerdir. Bu ümmetin en büyük fakih ve muhaddisleri arasında yer alan, imamlığında icma edilmiş ve İbn-i Teymiye'nin de ilmine hayran olduğu İbn Abdilber, yine İbn-i Teymiye'nin Şam'a Evzai'den sonra kendisinden daha büyük bir fakih girmemişti dediği ve Hanbeli mezhebinin en büyük fakihlerinden biri olan İbn Kudame, büyük usulcüler İmam Gazali, Ebul Velid el-Baci el-Esfahani gibi alimler avam için taklidin vacip olduğuna Dair icmayı zikreden alimlerin sadece küçük bir kısmıdır. Umulur ki bu kimseler söz konusu şaz görüşlerine hiç alakası olmayan, hatta tam tersine görüşlerine muhalif olan imamların o sözlerini karıştırmaktan haya ederler.